Herkese merhaba, Beste Vlog kanalına hoş geldiniz. Ee, York Market'in önündeyiz şu an. İçeride kamerayla video çekmemiz yasak olduğu için e, içeride çok kayıt alamayacağım. O yüzden şu an burada konuşuyorum. Şimdi biz niye bugün buradayız ondan bahsedeceğim. York Market'le bir de galiba seven eleven yanlış bilmiyorsam e, Netflix ile işbirliği yapmış. Netflix'in birkaç ürünü var satılan. Sesim ne kadar duyuldu bilmiyorum çünkü bir anda böyle bir kalabalık ses gelme falan başladı. Her neyse, York Market ve seven eleven Netflix'le işbirliği yapmış. Sadece bu iki yerde satılıyor. Netflix'in birkaç tane e, yiyecek ürünleri var. Şimdi onlardan her birinden gidip alacağız ve deneyeceğiz. E, daha önce aldıklarımı hiç açmadım, hiç denemedim, merak etmeyin. E, bugün sadece almadıklarımı gidip alacağız. İçeri geçelim. İnsanlar tuhaf bakıyor, içeri geçelim. Video çekemeyeceğim muhtemelen ama gidelim. İlk olunca. Şu an selfie ile çekiyorum. İnşallah gıdım falan çıkmıyordur. <laughs> Şimdi bunları tek tek atalım. Bir tane ramen. Rica. Ondan sonra bundan. Ve son olarak bu. Şimdi birkaç tane daha ürün var tabii ki de ama onları zaten aldığım için almıyorum. Ve burada ürünleri aldıktan sonra fişinizi okutuyorsunuz. Netflix'te işte e, Stranger Things, Squid Game, One Piece, Netflix kapı falan böyle e, çekilişine katılabiliyorsunuz. Gidelim bakalım. Bir ürün daha bulduk. Şimdi böyle bir enerji içeceği. Chili Tropical and Midnight Boost diye bir şey var. Evet, sanırım hepsini topladık. Herkese merhaba, Beste Vlog kanalına hoş geldiniz. Biliyorsunuz markete gitmiştik. Netflix ile ilgili bütün ürünleri toplamıştım. Gelmiştim, <laughs> bir de geldi. Bugün onları beraber deneyeceğiz. Bulamadıklarım da var. Birkaç tane çikolata falan vardı ama onları hiçbir yerde bulamadım. O yüzden şu an bulduklarımla bayağı bir ürün var. Size şöyle göstereyim. Ürünlerimin hepsi bu. <laughs> Hepsi de bayağı meraklı. O zaman hemen denemeye geçelim. Tamam, artık ürünlerimizi denemeye başlıyoruz. Şimdi öncelikle gyoza var, yemek. Bu dondurulmuş yemek. Bunu, bunları en sona saklayacağız. O yüzden şimdi kaldırıyorum. Ondan sonra gene dondurulmuş pizza var.
Abura soba galiba. Abura soba olması lazım. Abura sobamız var. Ramen var. Bir de yemek olarak kare var. Şimdi bunları böyle bir kenara alalım. Ivır zıvırlardan biz başlayalım. İlk önce asla denemek istemediğim bir ürünle <laughs> başlayacağım. Bu galiba deniz ürünlü. Evet, deniz ürünlü deniz tarağı bu. Deniz taraklı bir atıştırmalık ve ben deniz ürünlerini çok sevmiyorum. O yüzden ne olacak hiçbir fikrim yok. Şimdi bunları deneyelim ve beraber puanlayalım. Oy! Çok ağır kokuyor. Şimdi elimi sokmak istemediğim için <laughs> çubukları kullanacağız. Happy, anneciğim sen yiyemezsin bunları. Size şöyle göstereyim. Ben bunu yemek istemiyorum. Şöyle. Hmm, çok kötü kokuyor. Happy yiyeceğim mi? Bir ısırık alacağım sadece. Isırık alamıyorum. Oo! Oo! Vura vura vura. Oo! Oo! Bir diş yok. Ve bir su molası arkadaşlar çünkü çok kötüydü. Ben buna on üzerinden bir veriyorum. bir, sadece bir. Ama bence Japonlar bunu sever. Yani Japonların ağız tadına göre uygun <laughs> diye düşünüyorum. Bayağı böyle deniz balık kokuyor ve kayış gibi ısırılmıyor bile. Neyse tamam, sakinleşelim. Terlemeye başladım bile. Ee, diğer bir üründen ürüne devam edelim. Bir dakika. Bu aynısını almışım. Buna geri kaldırıyorum. Bak göstermek istiyorum şu an size. Gelmek istemiyor. Eşim şu an denedi ve bayıldı. Kaç puan Nantana, Nantana göre? Macide. on üzerinden on veriyormuş. Ben bir dedim, on verdi. Neyse bu da aynısından almışız. Koyuyorum kenara, bir daha görmek istemiyorum. <laughs> Şimdi böyle bir atıştırmalımız var. İkincisi. Bu da kalamar tempura. Çok severiz. Kalamar <laughs> tempura, bunu deneyelim. Bundan biraz daha ümitliyim. Japon cipsleri böyle açılmıyordu, unutmuşum. Şurada işaretli. Deneyelim bakalım. Oo, çok kötü gözüküyor bunlar ya. Ay pardon, düşürdüm arkadaşlar. Yemek istemediğim için değil gerçekten. Şöyle yakından balıklar içinden balık yani kalamarın şeyleri, parçaları gözüküyor. Böyle çok gürültü geliyor olabilir size yerken. Bu güzel. Yani çok hafif böyle bir e, balık deniz kokusu geliyor ama öncekinde karşılaştırılmaz bile. Ben buna sekiz veriyorum. sekiz puan. Bu arada galiba dikkatim dağıldı. Galiba düşen parçayı Happy yedi. <laughs> Şapur şapur. Bir tuzlu falan yiyoruz şu an. Bir dakika. Tuzlu tatlı karışacak. O yüzden içeceklerimiz de var. Şöyle bir enerji içeceği. Gözüküyor mu? Twilight Tropical yazıyor. Yerken bundan da içeriz. Ondan sonra kaç puan verdiğimizi konuşuruz. Burada kafein zero yazıyor. Yani kafeinsiz. Tatlı. Güzel.
Şöyle bir kenara koyayım. Sıradaki karamelli popcorn. Bunu deneyelim. Şöyle görüyor musunuz? O buram buram karamel kokusu geliyor. Bu şekilde gözüküyor. Yumuşak, çıtır çıtır. Yani hem bir softluğu var hem çıtırlığı var ilk ısırdığında. Hepsi sen yiyemezsin. <laughs> Bilmiyorum, gözüm göremiyorsunuz değil mi siz hep? Ama çok tatlı ya. Ben popcorn'u tatlı sevmiyorum. Buna on üzerinden altı verelim. altı. Şunu biraz daha içeceğim. Boğazıma kaçtı konuşurken. Ben bunu sevdim. Buna da yedi yedi buçuk verilir buna. Güzel. Şimdi sırada ne var? Sırada, sırada. Bu da çikolatalı karamelli bir popcorn. Keşke dikkatinizi çekmek için şöyle şey falan yapsaydım. <laughs> Direkt konuya girdim. Şöyle göster. Çok güzel kokuyor bu. Çok güzel kokuyor. Bu bildiğiniz çikolata ya. Popcorn içinde yumuşamış, yok olmuş. Yani çikolata <laughs> ben değilim hep. Yani çikolata olarak düşünürsek çok güzel. Bir sekiz, yedi sekiz puan gider ama popcorn demiş. Karamelli çikolatalı popcorn. Ne karameli hissettim ne de popcorn'u. Çikolata çok ağır basmış ya. Bildiğim çikolata yiyorum şu an. beş. Buna beş puan. O sırada bir tane daha enerji içeceğimiz var. Onu deneyelim. Bu da Midnight Boost yazıyor. Bakın diğerine kaç puan vermiş hatırlamıyorum. Bunu beğenmedim ya. C vitamini gibi bu. Sonra kaçtı? <laughs> Hiçbir şey. Bu bundan daha güzel. Bunu kaç verdiğimi hatırlamıyorum ama bu dört buçuk falan olsun. Bu dört buçuk. Ondan sonra gene bir tane içecek açacağım. Bu alkol. Bunu son yemek yerken falan açacağım. Bilmiyorum alkol çekilir mi? Neyse. Şimdi ramen, gyoza, pizza vesaire vesaire bunları pişirmek uzun zaman alacak. O sırada şöyle devam edeceğim ben. Bu da e, Milk Tea Gummy Chocolate yazıyor. Deneyelim bakalım. Gözüküyor mu? Deneyelim bakalım. Tadı güzel ama gummy yazıyordu zaten ama bu kadar hani böyle lastik gibi bir şey beklemiyordum ben. İçinde yiyemediğim bir jelibon gibi bir şey var. beş. Buna beş puan veriyorum. Şimdi yemekleri pişirmeye geçiyoruz. Bunların paketlerini açmadan size, size neli olduklarını göstereyim. Şu şekilde. Bu Black Tonkotsu Mazesoba yazıyor. Bu domuz etli, haberiniz olsun. Bunu deneyeceğiz. Sonra Black Chick Ramen yazıyor. Bu chick ne bilmiyorum. Şey kimchi, kimchi parçalı bir şey olabilir. Bu şekilde. Bunları şimdi deneyelim bakalım. Şimdi ramenleri yaptık. Önce şu acıldan başlayacağım. Bir garip kokuyor. Gösteremiyorum size ama bir karıştırıp yiyelim. Sesim geliyor mu acaba?
Vah, çok sıcak. Güzel. Güzel, bayağı acı. Acısı da yerinde. Ramen de güzel. İçinde böyle garip bir şey de yok. <laughs> Sevdim bunu. Bu dokuz puan. <laughs> Ben bunu yerim. Güzel güzel. Ben bunu şimdi bırakıyorum. Devamını yiyeceğim. Diğerlerine geçelim. Şimdi abura soba, bunu böyle güzelce karıştırmamız lazım. Bunu bayağı iyi karıştırmamız lazım. <coughs> Acıdan sesim gidiyor. Üşüyor. Üşüyor. Oo. Bu da acıya benziyor. Karıştırıp geliyorum. Abura sobamız hazır. Şu şekilde deneyelim bakalım. Yani yenilir mi yenilir. Güzel mi güzel. Ama çok böyle bir özelliği var mı? Yok. O yüzden ben buna biraz daha yiyeyim. yedi puan. yedi puan veriyorum. yedi, yedi buçuk. sekiz, yani sekizi çok da hak etmiyor yani. Ama güzel. Ben bundan biraz daha yemeye devam edeceğim. Çünkü çok <laughs> güzelmiş. Acılı acılı iyi geldi. Şimdi gyoza ve pizzayı pişiriyoruz. O yüzden arkadan ses geliyor olabilir. Bunu unutmuşuz. Aynısına benzeyen, çok benzeyen Milk Tea Gummy Chocolate. Bunu denedik. Bu da Hojicha Latte. Gummy Chocolate. Çok hoşlaşmamıştık diğerinden ya, yanlış hatırlamıyorsam. Deneyelim bakalım. Gözüküyor mu? Bak bunun rengi böyle. Diğerinin rengi daha açıktı sanki, evet. Milk, Milk Tea bu renk. Bu da bu renk. Hojicha. Yani hojicha'yı severim ama olmamış ya. <laughs> Olmamış. İçindeki gummy zaten çok kötü. dört. Ben buna dört veriyorum. Şimdi bu atıştırmalarımız bitti. Artık yemeğe, ana yemeğe geçelim. Evet, yemeklerimizi pişirdik. Birkaç parça aldım sadece çünkü karnım çok doydu. Şu şekilde. Gyoza bir de Black Margarita yazıyordu. Umarım bu e, pizzanın siyahlığı mürekkep balığından falan kullanıyorlar. Çünkü böyle siyahlık katmak için. Ondan kaynaklanmıyordur çünkü çok kötü oluyor tadı. Neyse, hep sen yiyemezsin. Kulağını görüyor musunuz şurada? <laughs> Yiyemezsin anneciğim. Neyse, gyozadan başlıyoruz arkadaşlar. İtadakimasu. Gyoza'yı sevdim. Yani hayatımda yediğim en güzel gyoza diyemem. Ama zaten dondurulmuş bir ürün. Tadı güzel, yapısı da güzel. sekiz puan hak etti bu gyoza. sekiz puan. Güzel. Şimdi geldik sonuncudan bir önceki yemeğe. Pizza. Bunu çok merak ediyorum. Ne olur kötü olmasın tadı. Çok güzel gözüküyor. Siyah margarita.
Güzel. Yani düşünüyorum şu an. Tadı güzel. Bu siyahlıkta mürekkep balı, mürekkep balığı da yok yani içinde. Ona da sıkıntı yok. Ama sıradan yani. Gerçekten sıradan. İçine sarımsak koymuşlar. O güzel. Fena değil. Buna kaç veririm konuşamıyorum, ağzım dolu. Buraları keseceğim. <laughs> yedi puan. Buna yedi puan veriyorum. Yani tadı fena değil. Güzel ama çok da özel değil. Normal dondurulmuş pizza. İçine sarımsak var. O biraz da güzel olmuş. O yüzden yedi buçuk hadi sekiz olsun. sekiz puan veriyorum. Sen yiyemezsin, hep çık. Şimdi son bir yemeğimiz kaldı. O da kare. O da pilavımız yok tabii. Pilav pişirmek zorunda kaldım şu an. Pilavla beraber kareyi de deneyeceğiz ve e, bitecek. Geldik son yemeğimize. Kare. Pilavımızı hazırladık. Karemizi ısıttık. Ah, arkadaki gürültü gitti. Çok sıcak. Nasıl göstereceğim bilmiyorum. Şöyle tabakta, koca bir tabakta kare pilavımız var. Nasıl yiyeceğim dair hiçbir fikrim. <laughs> Aa, çok sıcak. Ben normalde yani kare yiyorum. Kare dediğim aslında köri. Japon körisi bu. Ağır geliyor bana biraz. Midem ağrıyor yani. Nasıl yiyeceğiz ki bunu? Düşme. Şu şekilde. <laughs> size, size de veriyormuşum gibi. Aa. Bakalım nasıl olacak. Çok sıcak. Yediğim en kötü kare. Olmamış bu. Bu kesinlikle olmamış. Yani çok bir acılık var ama hani bir acının acısı değil yani. Nasıl anlatacağım bilmiyorum ama Hitoshi kare çok yiyor, köri çok yiyor. Bence ona sorabiliriz. O bir yesin. O sırada videodan korktuğum için göstermediğim bir ürün daha var. Bu tarafını göstermeyeceğim. Şu tarafını. Deneyelim alkol olduğu için. Mixed fruit sour yazıyor. Şu an kare ağzım tadını o kadar bozdu ki başka hiçbir şey tad alamıyorum. Biraz beklemem lazım. Buna da mixed fruits gerçekten de karışık bir tat var. Fena değil ama çok da sevdim diyemem. O yüzden yedi veriyorum buna da. yedi puan. Evet. Hala da kareyi yemeye çalışıyorum. Bence bir karar vermeden önce Hitoshi'ye yedirtelim. Hitoshi.
Hmm.
Yani Hitoshi dört verdi. Ben kaç verdim ki hatırlamıyorum. Hadi ben de dört diyeyim. <laughs> Ben de dört diyeyim. Kesinlikle çok çok daha lezzetli kareler var. Para verip al- <laughs> almam ben bunu bir daha. İmkanı yok yani. Neyse, gerçekten yerken beni ateş bastı, ter, ter bastı, bayılacağım artık. En yüksek puanı şuna verdim ya. Ya buna verdim ya da hatırlamıyorum, siz söylersiniz. Ya da ramene verdim. İkisinden biri ama ikisi de benim kesinlikle tercihim olur Netflix izlerken. Bu ikisini söyledim. Pizza, pizza da olabilir. Yani ufak bir atıştırmalık bir zaten küçük pizzası.
Film izlerken falan böyle iki kişiyle paylaşabileceğiniz tatlı bir yemek olabilir diye düşünüyorum. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. <laughs> Umarım video hoşunuza gitmiştir. Ee, bu aralar video çekmiyordum. O yüzden böyle ufak çaplı Netflix işbirliğini görünce ufak çaplı bir video çekeyim istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Şimdi farklı bir günde farklı bir halde tekrar karşınızdayım. Çünkü iki tane en sevdiğim ürünü, denemek istediğim ürünü unutmuşum. Buradalar. Yani en çok bunları merak ediyordum ve ben bunları size göstermeyi unutmuşum arkadaşlar. O yüzden böyle bir <laughs> araya e, değişik bir şekilde girmiş olduk. Bunu deneyeceğiz. Yani en sonu, videonun sonunda ben seçtiğim ürünü falan söylüyorum ama siz onu şimdilik unutun. Tamam mı? Biz bunları bir deneyelim. Ondan sonra tekrar bir karar veririz. Şimdi önce karamel popcorn'dan başlıyoruz. Daha önce karamel corn'u denemiştik. Şimdi popcorn. Yani ne farkı varsa bilmiyorum ama şöyle gözüküyor. Tatlı. Karamel corn'la karşılaştırırsak daha az tatlı. Bu daha lezzetli. Ama corn bayatlamış. Yani hani popcorn bayatlamış. Corn dedim. Fazla yumuşak geldi bana. O yüzden altı. beş buçuk altı. <laughs> Ben dedim ne istiyor? Mısırdan istiyormuş. Ve gelelim en sevdiğime. Bu Black Wasa, Wasabi yazıyor. Black, Black Wasabi Potato Chips. Hem wasabi hem black neli bu. Hiçbir fikrim yok. Deneyeceğiz. Ne olur güzel olsun. Bundan çok ümidim var çünkü. Galiba en yüksek puan dokuz verdik bir tane ürüne. Bakalım buna kaç vereceğiz. Oo, böyle gözüküyor. Elim siyah oldu. Tamam. Bu çok iyi. Gerçekten hafif bir wasabi tadı da geliyor ama bitişi mükemmel. Bu on puan arkadaşlar. Bunu on veriyorum. Netflix izlerken dediğim gibi videonun sonunda neyi tercih ettiğimi söylüyorum ama kesinlikle bu. Bunu denememiştim. Kesinlikle bunu tercih ediyorum. Şimdi bundan bir tane daha alacağım. Baksana yemeye devam ediyoruz. Kesinlikle bu. Çok güzel. Şimdi diyeceksiniz ki ne bitmek bilmez videoymuş ama <laughs> bir girdi ben değil. Normalde bunu aradım, asla bulamadım. Bulamadım, iki ürün daha var, çikolata ve şekerleme. Fakat şans eseri bugün dışarı bir çıktım geldim buldum. Buna denk geldim arkadaşlar. O yüzden bunu da <laughs> deneyeceğiz. Yani e, maksat elimizde olan hepsini denemiş olmak, bulabildiklerimizi. O yüzden deneyelim. Chocolate, hiçbir şey anlamadım. Muhtemelen çikolatalı kek ya, yani ne bu? Ne bir sürü garip garip isim koymuşlar. Hemen şöyle A S M R yapalım. Bir de bunu deneyelim. Hii, kocaman bu, çok güzel. Ağzım sulandı, daha akşam yemeği yemedim. At bunu kenara. Bak.
Bir şey soracağım. Ben çatal falan aldım ama direkt bunu <laughs> ısırsak ne olur? Hep sen yiyemezsin, buraya gelme. Açmaya çalışıyorum. Nereden açsak? Şimdi keki böyle bir tabağa koydum. Geldim. Bir çatal alalım. Yani aslında hep bir sen ısırmıyorsun onu sakın. Sakın. Ancım zehirli bu senin için, yapma. İşte. Şeytan diyor aslında. <laughs> Bir konuşamadım. Bir ısırsam buradan ne olur? Isır, ısırıyorum ben, böyle yiyorum. Güzel çikolatalı kek. Biraz kuru bir kek. Ama galiba özelliği o. Tam çikolatalı kek yazmıyordu çünkü. Güzel. Tam böyle çikolata ihtiyacınızı gidermek için efsane bence. sekiz buçuk puan veriyorum. Bu sekiz buçuk puan. dokuz, dokuza çok güzel çünkü biraz kuru geldi bana. sekiz buçuk puan. Bu ve kazanan bence wasabimiz oldu. Ama bu ikisi, ondan sonra bir tane daha videonun sonunda göreceksiniz benim asıl diğer seçtiğimi. Onu da sevdim. Ve pizza da fena değildi. Bunlar bence gider. Diğerleri hiç olmamış bence. Neyse işte böyle videonun sonuna geldik bence. Gelmedik ama geldik. Siz izlemeye devam edin. Sonuna gelmedik aslında. Hani videoda böyle yama yama gibi oldu. Çünkü farklı zamanlarda çekmek zorunda kaldım ama neyse, benim takipçilerim anlayışıdır diyorum. Hepinizi öpüyorum. Siz videoyu izlemeye devam edin. <laughs> Tamam, tamam. <laughs> Nem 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 nem. Nem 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 nem.